Burak gelmedi mi Burak? Yarın oynayacağımız maç bildiğiniz gibi birbirinin sonrasındaki son maçımız. Her geçen gün kurallar çekildiğinden bugüne kadar her geçen gün daha iyiye giden bir Schalke ile oynayacağız.
Das
İstanbul'daki sonuç her ne kadar berabere olsa da 1-1 olunca bu da Schalke için bir avantaj. İyi bir takımla oynayacağımızın bilincindeyiz. Ciddi bir rakiple oynayacağımızı biliyoruz. Ancak biz de Avrupa kupalarında tecrübeli bir takımız. Bu tip hallerden kendimize avantaj sağlayarak çıkmayı da çok zaman becerdik. Ben futbolcularıma güveniyorum yarın için. Çok önemli mücadele koyacaklar ortaya. Ondan eminim. Ve buradan kazanma arzusunu sahada mücadeleye çevirmiş bir takım olarak yarın göreceğime inanıyorum, göreceğimize inanıyorum. Ümit ediyorum boş kaleye, direklere değil, bu sefer içeri doğru vururuz. Son Schalke maçındaki gibi bu sefer bizden yana olur inşallah. Tabii ligde iyi gitmiyoruz son 1-2 haftadır. Özellikle 2 haftadır. Zaten 5 puan kaybettik. Tam tersi Schalke'de iyi gidiyor. Dortmund galibiyeti de dahil olmak üzere. Ancak iki kulvarın çok farklı olduğu bir gerçek. Bu gerçekten hareket edecek olursak oradaki mücadelemizin en üst seviyesinin dahi Şampiyonlar Ligi'nde yetmeyeceğini düşünecek olursak burada oyuncularımız mücadelelerini çok üst seviyede yapmak gerekliliğini, zorunluluğunu biliyorlar. O yüzden ligdeki performans ile buradaki çok farklı olacaktır. Birinci soruna cevap, Engin bugün orada bıraktık. Bel ağrısıyla ilgili bir problemi vardı. İstanbul'da bıraktık. 19 kişi geldik. Şimdi birazdan yapacağımız antrenmanda da dün Dani'yi denedik ama bugün son kararı vereceğim birazdan. Sakatlıklarla ilgili böyle bir durumumuz var.
Hedefimizi gerek başkan gerek ben ve yönetim kurulu açıklamıştık biz ilk 16 diye. Ancak ilk 16'ya girdikten sonra tabii hedefler hiç bitmiyor. Hele Galatasaraylılar işin sonuna vardığı için yıllarca yani yarıda bırakmadığımız için Avrupa serüvenlerini bu alışkanlıkla doğal olarak daha iyi yerler istiyorlar. Ancak o baskıyı bir puanla son 4 maça girerken yeteri kadar oyuncularım ve ben hissettik. Ama şimdi görüyorum ki o baskıdan daha fazla bir baskı var. Ve oynayacağımız takım Schalke, kim ne derse desin şu an Avrupa'nın en iyi takımlarından bir tanesi. Burada oyuncularıma bu haksızlığı edilmemesi kanaatini taşıyorum. Bu bizi sıkıntıya sokar. Yani tabii herhalde oradaki çıkış noktası da şu: Drogba ve Sneijder gelince biz bu turu geçeriz veya sonuna kadar gideriz. Ama şu unutulmamalıdır ki onlar geldiğinde bu takım liderdi, bu takım 16'ya girmişti. O yüzden onlara da haksızlık olur. Bir kurtarıcı gibi görmek onların da üzerinde çok büyük baskı yapar. Bu ne mevcuda, yani bu başarıyı kazanmışlara, ne de yeni katılan iki değerli arkadaşımız ki bize çok önemli işler yapacaklar. O çocuklara da haksızlık. O yüzden sonuç ne olursa olsun ben takımımla gurur duyacağım, ben takımımla övüneceğim. Bu başka bir manaya gelmesin. Tam tersi, biz çok iddialıyız. Büyük konuşmuyoruz ama iddialıyız. Dünyadaki bütün Galatasaraylılar da maçtan önce elimizi kalbimize götüreceğiz. Hep beraber o hissi, o elektriği alacağız ama bu ayrıntıyı da siz madem sordunuz ben de söylemiş olayım. Ama ligdeki performansla çok farklı olacaktır. Motive ederiz yani, orada sorun yok. Soyunma odasına da giriyoruz biliyorsunuz. Hiç olmazsa konuşabiliriz yani. Son cinayetten sonra giremiyoruz ya.